La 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 la. Merhaba arkadaşlar. Ellerimizi yemeklerden önce ve sonra, diş, ağız ve yüz temizliğinden hemen önce, tuvaletten çıktıktan sonra yıkamalı, öksürürken ve hapşırırken tek kullanımlık mendil kullanmalı, yoksa dirseğimizin içini kullanmalı. Öksürdükten ve hapşırdıktan sonra mutlaka en az 20 saniye yıkamalı. Ayrıca bulunduğumuz ortamların havalandırılmasına özen göstermeli. Sosyal mesafemize dikkat edip tokalaşma, sarılma gibi eylemlerden bu dönemde uzak durmalı. Ellerimizle ağzımıza, burnumuza ve gözümüze dokunmamalı. Kişisel eşyalarımızı ortak kullanmamaya özen göstermeliyiz. Aa, bu arada benim adım Yade. Çok yakında senin kanalın TRT Çocuk'ta sizlerleyim.